İde Kokulu Diyar. Hande Berra. Bu yazı Haziran 2018'de Genç Dergisi'nde yayınlanmıştır. Seslendiren Muhammed Musa Doğan. Matera ve Alberobello'yu gezerken bir sonraki menzilim belli olmuştu. Tabiatın hediyesi, rüzgarın becerisiydi Kapadokya. Kasabalar sıra dışıydı. Evlerin içine saklanmıştı mağaralar. Duyanın şekillendirdiği taşlar Japonlar için kutsal, dinsiz krallardan kaçan Hristiyanlar için barınak, benim için gökyüzünde süzülmekti. Rüzgar sark kayaların içine sığınaklar inşa etti ve yağmur yıkadı duvarlarını. Otel odam ufak bir mağara. İlk insanın yaşadığı duvarları resimli vahşi barınaklardan farklı. Lavanta kokulu çarşafların serildiği bir yatak yerleştirilmiş içine bir masalın içindeyim. Beyaz tavus kuşları gelinler gibi dolanıyor gül bahçesinde. Kapımın önünde birkaç kaplumbağa, bulduğu çıkıntıya yuva yapan paçalı güvercinler. Uzanıp ağaçtan kopardığım çağla bile iyi de kokulu. Güneş henüz değmemiş gecenin serinliği saklı meyvede. Bu diyarı gezen ne ilk ne de son gezginim. Peri bacalarını kukuletalı rahiplere veya sütunlar ormanına benzetemedim güzel atlar ülkesi diyenlere saygım çok ama ben iğde kokulu diyar diye seslendim bu toprağa. Güvercinlik vadisinde yuvalar boş, kuşların uçup güneşi gölgelediği zamanlar geride kalmış. Birkaç tanesi başıboş dolanıyor etrafta. Ne posta taşıyorlar ne de sahip çıkan var. Yalnız ve özgürler. Gübreleri üzüm bağlarını bereketlendirip tatlandıra dursun, güvercinlikler hasret eski kalabalığa. Ezan sesi kızılırmağa düşüyor. Köpekler bile kulak dikip dinliyor Bilal'in sesini. Ben kurabiyelerimi ördeklerle paylaşırken bir sürat motoru geçiyor çamurlu suyu coşturarak. Kıyıda Venedik özentisi gondollar. Avanos'ta sadrazam kayıklarını arıyor gözlerim. Hititlerden beri ırmağın sürükleyip getirdiği kırmızı çamurdan yapılıyor seramik çömlekler. Kasabalar, ören yerleri birbirine yakın. 5 kilometre sonra Zelve'ye varıyoruz. Köşede peri bacasından bir karakol, yamaçlara saklanmış direkli, balıklı, üzümlü, geyikli kiliseler duvarlarını süsleyen resimlerden almış atlarını. Develer ören yerinin girişinde müşteri beklerken çocuklar mağaraların yüksekte kalan kapılarına tırmanıyor. Dilek ağacında çaputlar bağlı, düğüm üstüne düğüm. Bir diğerinde nazar boncukları kuru dalları ağırlıktan sarkmış. Bütün parmakları yüzüklü, rüküş, yaşlı bir kadının ellerine benziyor. Atlar peri bacalarının arasında gezinirken sabah koşusunun teri hala sırtlarında, kuyruklarında sinekler. Kaç gündür keçiye dönen tüylerine tımar değmemiş. Göreme Açık Hava Müzesi, üç büyük azizin memleketi, Hristiyanlık fikirlerinin yeniden şekillendiği topraklar. Taraklı Kilisesi'nin duvarlarında İncil'den hikayeler. Sütunlar dağın bir parçası, dışarıdan getirilip yerleştirilmemiş tapınağın içine. Yer altındaki mezarlıklar boş. Fenerbahçe formalı bir çocuk, eski kabirlerin kenarında oturduğunu öğrenince korkuyla yerinden fırlayıp arkasına bile bakmadan maazallah, maazallah diye kaçıyor dışarı. Annesi onu kilisenin önünde bile bulamıyor. Mustafa Paşa da iğde kokusu karşılıyor bizi. Peri bacasından bir kilise var taşsız mezarlıkların arasında. Minik Çan Kulesi camiye yadigar kalmış. Minareyle yan yana ama mesafeli. 1 Haziran İde kokulu diğer diye not aldım defterime. Kızıl Vadi kalabalık. Gün batarken keskin uçurumun kenarında poz veren damat ve gelinler. Mısır yiyen çocuklar, çekirdek çıtlatan meraklı bir dolu kadın. Flaşlar patlıyor güneşin ışıklarına karşı. Gelin çiçeğini havaya attığında fotoğrafçının tek şansı var kareyi yakalayabilmek için. Diz üstü çöken damadın gülümsemesi yapay. Deklanşör sustuğunda yüzü asılıyor hemen. Selfie çılgınlığı almış yürümüş. Boş bir kayanın üstüne çıkıp kalabalıktan uzaklaştığımda kısık sesle bir müzik açıyorum. Kulaklığımdan yükselen sadece benim duyduğum melodiler. Kızıl, sarp, baş döndürücü bir yarık uzanıyor önümde. Kim demiş Arizona'nın eşi bulunmaz diye. Uçhisar kalesi rüzgarın mimarlığını üstlendiği bir tepe taş yumuşak olmasına rağmen yaşanacak kadar sağlam. Kalenin içindeki odaları birbirine bağlayan merdivenler, tüneller ve koridorlar hasar gördüğünden ücra köşelerine ulaşılmıyor. Sırlar girilemeyen odalarda saklı. Kim bilir belki bir iskeletin parmağında gevşemiş bir yüzük, belki de bal mumuyla kapalı üç testi. Siz deyin altın dolu, ben deyim gizemli cümleler. Orta hisar daha sakindi. Ben de fırsattan istifade, keçileri yad ederek dik merdivenlerden tırmandım. Biliyorum, yarın keskin bir sızı duyacağım bacaklarımda ve yorgun vücudum ağrıdıkça gülümseyip bu manzarayı düşüneceğim. Dinini yaşayabilmek için yer altına saklandı insanoğlu. Kilisesini mağaralara gizledi. Ulu ağaçların arkasında görünmeyen kapılar. Sessizce yürüdüler, vadide keçiden çevik, parstan hızlı, leopardan sessiz. Bugün değirmen taşı dönüp kapanmıyor arkamdan. Beni kovalayan düşmanım da yok. Sadece merak beni çağıran. Yeraltı şehirlerindeki dar ve karanlık odaları dolaşıp daha derin katlara indikçe koşarak dışarı çıkmamı söyleyen sese kapatıyorum kulaklarımı. Yeraltı şehirlerindeki dar ve karanlık odaları dolaşıp daha derin katlara indikçe koşarak dışarı çıkmamı söyleyen sese kapatıyorum kulaklarımı. Korku bedenimde soğuk taşa yaslanıp Haberleşme bacasından geçmişe sesleniyorum. Hacı Bektaş Veli Müzesi girişinde yüzü dövmeli, saçları kınalı yaşlı bir kadın merdivenlere çökmüş ağıt yakıyor. Şifalı suyun önünde çocuklar. Üçler kapısından geçip avluya girdim. Horasan erenlerinin mezarı bir tarafta, Balım Sultan'ın türbesi diğer yanda. Sultan Ahmet Camisi'ni ziyaret eden turistler bile örtünürken alışık değilim başı baldırı açık türbe ziyaret edenlere. Hürmet etmek insanoğluna yakışıyor. Ne kirli Hint tapınaklarında ayakkabımı çıkarmaktan, ne de küçük bir çocuğun uzattığı çiçekten kolyeyi Parvati'nin boynuna asmaktan pişmanım. Kanyonlar nehirlerin derinleştirdiği görünmez yarıklar içlerinde olup biteni gün yüzüne çıkarmaz. Güneş zar zor değer toprağa. Ihlara Vadisi'ni baştan sona yürümesem de suya ulaşabilmek için dik kayalıklardan nasıl geri çıkacağımı düşünmeden yüzlerce basamak indim. Rüzgar ve güneş terk etti beni. Sümbüllü, yılanlı, ağaçaltı kiliselerini gezip Melendis çayına uzanan çardaklarda ayaklarımı uzatıp buz gibi suyumu yudumladım. Odun ateşine yerleştirilen sac sıcaktan kararmış, üstüne atılan hamurda kabarcıklar oluşuyordu. Fırçanın ucundan damlayan ya kızgın sacda hoplarken böreğin koyununa düştü. Maydanozlu peynir, köşesi açılan hamurdan dışarı kaçmaya çalıştığında yapışıp kaldı oracıkta. Ayran çırpıldıkça köpürdü, köpürdükçe yağ tuttu. Cins cins ördekler dolandı etrafımda. Bu sefer dünya tersine dönmüştü ve hayvanlar insanları seyrediyordu. Lokmalar boğazımda düğüm düğüm. Özür diliyorum bu büyülü diyardan, peri bacalarının üstüne tüneyen kocaman kayalardan kiliseleri vercinlikleri koynuna saklayan dağlardan ve keskisini kullanan becerikli rüzgarın önünde hürmetle eğiliyorum. İtalya'nın ücra köşesine sıkışmış iki ufacık köyle nasıl kıyasladım sizi? Parmağımın ucuna sinen iğde kokusu, yüzümde rüzgar, gökyüzünden izliyorum taşa oyulan geçmişi. Ellerim sepetin kenarlarına sıkıca yapışmış, korkumla kucak kucağa yükseliyorum. Yükseliyoruz onlarca balon. Rengarenk gökyüzü rüzgar yolumuzu çiziyor alevler kıpırtısız yeryüzü silikleşirken güneş çıkıyor topraktan